Selam, bu videoda anımı anlatacağım. Benim 8 yaşında bir teyze kuzenim var ve kiza gittigi yerlerde hep prensesler gibi davranildiği için teyze kendini bisi sanıyor. Bu teyze ara anneannemlere geldi. Ben de anneannemlerdeydim. Annem kiza maket ev almış. Maket dedigim kartondan ev ama kartondan evin parçaları verilmiş. Onları birleştirerek evi yapmamız gerekiyor. Benim de ilgimi çekti. Çünkü seviyorum öyle şeyleri. Ben de kiza beraber yapalım mı dedim. O da tamam dedi. Çünkü teyze çok seviyormuş sakız gibi. Sürekli peşimde. Gel desem benimle tuvalete de girecek. Neyse maketten evi yapmaya başladı. Ama teyze hiçbir şey yapamıyordu. Ben de dedim ver, sen yapma. Çünkü giderse maketin parçalarını yırtacaktı. Bir süre sonra yapmak için ısrar etti. Ben de tamam dedim ve yine beceremedi. Sonra maketi bitirdim ama etrafta çöpler kalmıştı. Ben de kiza hiçbir beceremedin, bari etrafı topla dedim. O da bana gel yardım et dedi. Ben de hayır dedim. Zaten kiza geciktim. Bir de maketi yaparken öfkeden kudurmuştum. Teyze büyük çöpleri attı, sonra küçük çöpleri atmak için süpürge getirdi. Küçük çöpleri de topladıktan sonra süpürgeyi yerde bırakıp annesini çağırdı. Teyze anne bak maket yaptık nasıl dedi. Annesi de güzel dedi. Sonra maketi topla, kutuya koy, evde yeniden yaparsın dedi. Bu sefer ona yardım ettim ve maketi parçalarını ayırıp kutusuna koyduk. Sonra teyze bisi için gitti, hatırlamıyorum. Ben de yerde oturuyorum. Sonra teyze arkamdan gelip boğazımı sıktı. Ben de içimden aha şimdi sıçtın dedim. Teyze süpürgeyi kaldırmamıştı, ben de aldım tam kafasına vuracaktım süpürgeyle. Boğazımı bıraktı. Şimdi de kiza neden gıcık olduğumu anlatayım. Teyze çok saçma şeylere sinirleniyordu. Biri onu sinirlendirecek bir şey yaptığı zaman anasının yanına gidip ağlama numarası yapıyordu. Ağlama numarasını da düzgün yapamıyordu ki. Benim yanımda sapık gibi dolanıyordu. Bir yapma dediğimizde yapmaya devam ediyordu. Saçma sapan TikTok dansları yapmaya çalışıyordu. Hiç zevki yoktu. İğrenç dinliyordu ve benim dinlediklerime bu şarkıları bebeklere ninni olsun diye acıyorlar diyordu. Şu an İstanbul'da bir daha aynı zevke ve aynı kişiliğe sahip bir şekilde gelirse kizi çok fena döveceğim. Hoşçakalın yodiklerim.